Allah'ın Kur'an'da ilk emri okudur. Allah'ın Kur'an'da ilk nehyi ise وَدُّوا لَوْ تُدْهِنُ فَيُدْهِنُونَ. Yağcılık yapmayın. Birisinin karşısına oturduğunuz vakitte onun hoşlanacağı şeyleri değil, doğru olun, doğruyu konuşun. Haklı olun, hakkı konuşun. Aman ha, birilerini hoşnut etmek için konuşmayın. وَدُّوا لَوْ تُدْهِنُ فَيُدْهِنُونَ وَلَا تُطِعِ الْمُكَذِّبِينَ. Yalancılarla beraber olmayın. Yalan konuşana yalan konuşuyorsun deyin. Batıla batılsın deyin. Çalana çalıyorsun deyin. Zalime zalimsin deyin. وَدُّوا لَوْ تُدْهِنُ فَيُدْهِنُونَ. Yağcılık yapmayın diyor Cenab-ı Hak. İlk nehyi de budur.